Gençler, bir söz vermiştim. Ben Gaster troll yapacaktım TikTok'ta. TikTok'o. Bakın bunu kullanıyorum. Bakın burada bir sürü şey var. Ee, ağır blaster'ımız var. Biraz daha kalın sesi blaster'ın. Gaster glitchlenmesi var. Gaster konuşması var. E, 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 o ses var ya. Ondan sonra vanish atabiliyoruz. Gaster Beam var. Normal blaster var. Ama blaster'ın sadece ateşlendiği kısmı var. Şarjlandığı kısmı var. Bir de tam olarak normal blaster'ın ateşlendiği yer var. Bakın burada hepsi duruyor zaten. Buradan gecikme de ayarlayabiliyoruz. <clears throat> Şimdi dünyanın en zor şeyi olan TikTok'ta yayın aramaya geçiyoruz. Hazır TikTok demişken de TikTok kanalıma bu takip etmeyi unutmayın. Videolarıma da like atın. Bakın böyle videolarım var.
Teşekkürler yayını takibin için.
Bu ne lan?
Aylin hoş geldin.
Oğlum burada yetişkin var lan. Bunlar beni döver. Bunu geç.
Yiğit geldi biraz önce, biliyor musun? Haberin var mı?
Tamam.
Yok değil mi?
Bunlar velet de bunları trollerim.
Yok. Tamam.
Hemen isteğimi atıyorum.
Yok, ne dedi ki?
<laughs>
<clears throat>
Ee, beni alır mısın dedi.
Bakalım kabul edecek mi?
Hayır dedim.
üç izleyici ta- talep ediyor oğlum.
Almadım.
Kabul etmez bunlar.
Çünkü sesi, sesi kız gibi çıkıyordu. Bu seferlik öyle galiba.
Bak. Geldi.
Ya o bu sıralar hasta da.
Bir kabul ettiği gibi direkt vanish atacağım ha. Vanish'in ne olduğunu bilmeyen varsa vanish şey.
Evet, ben de öyle düşündüm.
Hani var ya. Çoran hani böyle. Gaster'ın yok olup geri geldiği ses.
Normalde sesi var ya sesi.
İşte. Bir de bunun bir özelliği azıcık böyle ses geliyor.
Mükemmeldir bak, eminim.
Sen rahatta kal.
Bunu böyle bastığında ona. Karşı tarafa ses gidiyor. Yani ikimiz de duyuyoruz o sesi, anladın?
Bak em, Yağmur hala Yiğit'i gerçek sanıyor.
Bot.
Ya
Ya oğlum bunlar ne? Bu kısmı kesmek zorunda kalacağım.
Ciddiyim bu arada, ben en son o gerçekten gerçekmiş dedim.
Telif yiyeceğim oğlum, bu ne ya?
Yağmur Yiğit'i banladı, engelledi ama ya.
Lan kabul et de ben sizi bir nane, nane.
Hayır, engeli açtı.
Ne zaman açtı, ben niye görmedim?
Ben açtırdım.
Bir şey diyeceğim, benim adım da Yağmur bu arada.
Ben bunları sağlam trolleyeceğim ha. Ben bunları sağlam trolleyeceğim, söyleyeyim.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Önceden birkaç deneme yapmıştım. Herkes bu ne lan, bu sesler ne deyip
Çünkü hesabının ismi Yağmur.
Aynen, Instagram falan, Spotify.
beni direkt atmışlardı.
Evet.
Neyse. dört izleyici talep ediyor oğlum, bunu yapmazlar.
Yağmur'u kim koydu bilmiyorum diyorum.
Ayrıl. Suka.
Sus sus sus. Sus.
Bu ne? Trakyalı.
Sen benim abimsin.
Ben bunları da trollerim ben.
Nox.
Hmm, nerede seviyorum?
Ulan ya seviyorum.
Talep iptal et, talep iptal et, geri iptal et.
Cuah.
Yok iki şuak be.
Emin değilim. Net.
Ben sticker yapıyorum arkada.
Ben bunları böyle bunları trollerim, bunları trollerim.
Sürgen neyse.
Yemeğimi geldim, şimdi lanet olası ilaç vakti geldi.
Ya
Afiyet olsun. Hoş geldin.
Afiyet olsun, bal şeker olsun. Sonra
Ya ilacımı da yutmak istemiyorum.
böyle giderse ben dayak yiyeceğim oğlum.
İki tane kapsüllü hap var.
Beni, beni hackerlar böyle düdükleyecek gelip böyle evime.
Çüş. No, neden ilaç kullanıyorsun ki?
Sakın yorumlara gelip de ben bir hacker'ım ve seni düdüklemek istiyorum yazmayın.
Ee, grip kaptım da.
Tamam mı?
Grip kaptım.
Ha.
Yazmayın.
Acil hastaneye gittim şey.
Çık öyle.
Biraz kötüleştim. Ateşim çıktı.
Aa dur dur dur.
Geçmiş olsun.
Aa benim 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 örümceğim gelmiş, benim örümceğim gelmiş.
Senin örümceğin mi var?
<laughs> Direkt beni atacağım oğlum ben bunları.
Evet.
Ya of.
Benim yanımdaki onun
Ayrıl, niye kimse yapmıyor?
Kırılmıştı ya. Onun camını kıran var ya. Onların dershane, dershanesindeki kız ve onun gözünü kıran olmuş.
Aa dedikodu var, dinleyek.
Eymen dedikodumu seviyor ya.
<laughs> Anime fanı var bunda, neyse anlamazlar. Patlar bunlar.
Gel o zaman Çınar.
Ya niye her seferinde bu?
Gel o zaman üstünlük.
Kabul etti, kabul etti, kabul etti.
Ben burada hepsiyim ya.
<coughs> Kabul etti, kabul etti, kabul etti. Direkt beni atacağım. Yine attı. <laughs>
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Anladın mı Çınar? Ha? Rastgele birisi.
Dur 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 dur. Ga- Gaster spamı atacağım. Gaster spamı atacağım. Nerede o?
Bilmiyorum ya.
<laughs>
Ben ne yapıyorum ya?
Gaster spamı atıyorum.
Of. Konuşacak bir şey yok.
<laughs> Şu anda çok eğleniyorum var ya. Biz bugün TikTok'tan report yiyip banlanmadan akıllanmayacağız galiba.
Benim bu hesabıma söyledim askıya alındığı için Yani <laughs> askıya bir şey yazamıyorum.
Soruyorum, sen niye abone lan?
Ve neden askıya alındı ve neden yazamıyorum?
Ha. Dur dur dur. Biraz daha spamlayacağım ben buna.
Hoş geldin. Geldim nokta. Hoş geldin nokta.
Ta ki yeniden tamamen atılana kadar. Ben akıllanmam oğlum. Bugün illa birisinden report yiyeceğiz ve TikTok'tan banlanacağız.
Bir dakika.
Daha bir takipçim olmadan banlanacağım. <laughs> Ne?
<coughs> Yine atıyorum.
Geldim.
Hadi bir tane daha.
Aa, yağmur.
Hadi aç ağzını bir tane daha. <laughs> Tamam, bundan yeterince eğlendik.
Boş boş konuşma bak, döverim. Döverim bak, boş boş konuşma.
Burada Sprunki fanı var oğlum, bu olmaz. Kesinlikle önemli olan şey Sprunki fanı olması.
Selam, ne yapıyorsun?
Oh. Oh. Konuşmuyor bu, ben bunu trollerim. Bunun yaşını belirleyemiyorum ki. Az öncekiler en az bir on altı on yedi yaş vardı az öncekilerde. Şimdi bunda ses yok. Nasıl algılayayım oğlum ben onu? Ses verse hep kazıma sesleri geliyor. Geç bunu.
Engelleyemiyorum.
Sıkıntı ya. Sıkıntı kardeşim.
Tamam, engelledim ben.
Velet senin neneni sevsin, tamam mı?
Oo. Burada çok anime fanı var.
Yemiyor ki.
on te İptal, iptal, iptal.
Götün yemiyor ki sese gelesin boş yapıyorsun orada.
Geri çek. Ba Baldi mi? Ya yine mi? Sixty. Kız.
Senin gözün.
Tamam kanka, tehlikesi ya.
Kulağımı yıkama, tamam. Daha iyiydi. Bu şu. Lan bunlar. Aa. Ya şunlardan yok mu ya?
Mükemmelim. Dışarıdayım. Sürtük gibi geziyorum.
Ne oluyor?
Benim içeceğim.
Bunlar kim?
Mikaela e, hoş geldin.
Ya bunlar kim oğlum? Bunlar kim? <laughs> Yandaki dedikodu yapıyormuş gibi görünüyor.
Ben bunu
<laughs> Tamam tamam, bunları da trolleyeceğim. <laughs>
Oh my god.
Beni de ekle, beni de ekle.
Rafa abi çağırsana beni.
Selamlar.
Vanish atacağım direkt, vanish atacağım direkt, vanish atacağım.
Ha. Ne oluyor lan?
Vanish atacağım.
Kılıç filan atıyorum, çok iyi.
Abiye gönderdim.
Ne oluyor?
Maraz Ali. Oğlum bu isim bana bir tanıdık geliyor lan.
Dur biraz da şundan spamlayacağım. Biraz da Gaster diliyle spam atacağım.
Rafayan'da gittim.
Selamlar.
Neyse ben çıktım. Beyler görüşürüz. İyi gece. Ay iyi akşamlar.
Ben bugün akıllanmayacağım, o belli.
Kaan, benim fotoğrafı gördün mü? Kedim Spiderman oluyor benim. Kaan.
Ha,
Benim fotoğrafı gördün mü? Benim kedim Spiderman oluyor.
Dur biraz daha spam atacağım.
bu senin kedin.
İlla bu poşeti görmeyecek mi?
Ha, Sp- Spiderman oluyor arada sırada.
Abi ben bugün nane yiyeceğim.
Yarın işte.
O
Onu yazabilirsin, o sıkıntı yok.
Kürt müsün? Kürtsen
Atın şunu, atın acilen.
Bir şey söyleyeceğim. Dil, e, Kırgız, Laz, Japon, Çinli kimseye ayrımcılık yapmam.
şerefsizler. Kürtlere ırkçılık yapıyorlar. Ben bunları tokatlarım oğlum.
Ayrımcılık yapan Kürt.
Kabul etti, kabul etti. Ama evet. <coughs> Şerefsizler ırkçılık yapıyor.
Çinli, Japon asla ayrımcılık yapmam.
Ben bunları ağır trollerim ha.
Ayrımcılık
Engellendim. Ya dost ne alaka? Bana niye el sallıyor adam? <coughs> Tamam, bugünlük bu kadar yeter. <coughs> Eğer canımı tehlikeye atıp WePlay indirmemi ve orada bu trolleri yapmamı istiyorsanız like atın ve abone olun. O tabloları YouTube YouTube Studio'dan görüyorum. Daha bunun editlemesi var. Videolarımla çok uğraşıyorum. Ne olur like atın, abone olun. Çok bir şey istemiyorum.